Halini gördük.
Göstereyim abi. Tam hali bu abi.
Hı hı.
Bu bizim fırınımız. Bu baston fırını.
Hı hı.
Bakın içerisi sıcak şu anda. Elinizi sokun şöyle.
Hı hı.
Burada yüz elli derece sıcaklığa çıkınca biz bunu batırıyoruz içine. on beş dakika bekletiyoruz.
Hı hı.
on beş dakika sonra çıkarttıktan sonra ama deri eldivenlerle
Hı hı.
tutarak, bu da doğrultma ağacımız. Burada bu şekilde bastıra bastıra biz bunu doğrultuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Dümdüz. Daha sonra orada ağaç tornamız var. Ağaç tornasında
Dış kabuğunu.
e, oklava gibi mesela şu hale getiriyoruz.
Hı hı.
Bu hale getiriyoruz.
Aynen.
Bundan sonra da e, eşeğe, buradaki eşeğe oturarak, tezgaha daha doğrusu.
Düzeltim aşaması. Rötuşlama oluyor herhalde.
Mesela buraya baklava motifi çizeceğim ben şimdi. Çizmeyi göstereyim size. Önce kurşun kalemle markalama yapıyoruz.
Desenleri kafanızdan mı çiziyorsunuz?
Kafamızdan çiziyoruz.
Hı.
Sonra testeremizle.
Çiz.
O çizdiğiniz yerleri öyle onunla.
Evet. Böyle bu şekilde çiziyoruz. En son oradaki gibi olacak bak. Gümüş sap var ya orada.
Evet, evet.
Şu. Şu değil mi?
Evet, o gibi olacak, evet.
Peygamber mesleği değil mi abi? Şey.
Aynen, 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 aynen.
<laughs> Zekeriya peygamber miydi?
Ma- marangozluk, e, peygamberlerimiz marangozluk yapmış.
Evet, peygamber. Evet.
Hatta padişahlarımız da yapmış marangozluk.
Tabii tabii. Tabii.